Zaten dedi bu tip dehalar dedi, çağlarının çok ilerisinde oldukları için dedi, yeteri kadar anlaşılmazlar. Dahiler, toplumu ileriye yukarıya götürmek durumunda olan dahiler toplum tarafından anlaşılmamışlardır. Ve dahilerin kaçınılmaz kaderi, peygamberler de bunun içine girerler. Şu anda dahiler dünyanın en zengin insanları oluyor. Bak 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 bak, durum değişti şimdi. Abicim böyle çatlaklığa can kurban yani. Şimdi arkadaşlar, dün bir Hulki Cevizoğlu'nun bir konuşmasını dinledim. Çok güzel bir konuşmaydı. Atatürk'ten, Fatih'ten, Fatih Sultan Mehmet'ten, Hazreti Muhammed'den falan bahsedilen bir şeydi. Bir paragraftı, bir bölümdü yani. O da şuydu: Fatih Sultan Mehmet'i biz böyle şimdi yere göğe sığdıramıyoruz. Evet, gerçekten büyük bir deha zamanına göre bir çağ kapatıp bir çağ açan, kendi dönemi açısından baktığımız zaman, içinde yaşadığı dönem açısından, zaman açısından baktığımız zaman bir deha, olağanüstü bir insan. Ondan sonra fakat geçenlerde İlber Ortaylı onun için zannediyorum oydu. Dedi ki aslında Fatih kendi zamanında kendi halkı tarafından pek sevilmeyen biriydi dedi. <laughs> Çok ilginç. Ve Hulki Cevizoğlu bunu şöyle açıkladı. Aynen katılıyorum ona. Dedi ki zaten dedi bu tip dehalar dedi çağlarının çok ilerisinde oldukları için dedi yeteri kadar anlaşılmazlar. Tepki gösterirler. Tepki gösterilir kendilerine. Yani orta seviyeli zekaya sahip, benim Homo sapiens seviyesi dediğim seviye, orta zeka seviyeye sahip. Zaten toplumun ortalaması adı üstüne ortalaması öyledir. Deha sayısı azdır. Öyle de olması gerekiyordur. Ve dahilerin kaçınılmaz kaderi, peygamberler de bunun içine girerler.
İşte atıyorum büyük buluş sahibi bilim insanları da bunun içine girer. Mesela Tesla zamanında hiç anlaşılmamıştır ve bir otel odasında tek başına, hatta parasız pulsuz, yalnız bir şekilde ölmüştür. Ve öldükten sonra hemen odasına giren akbabalar, akbaba yani odasına giren ajanlar, onun bütün buluşlarla ilgili çalışmalarını, dokümanlarını alıp oradan uzaklaşmışlardır. Yani Fatih Sultan Mehmet'in cesedi uzun zaman bir yerde kalıyor ve kokuyor, çürümeye başlıyor. Düşünün. Başlamış ve o şişmiş tabii ki ve elbisesini parçalayarak çıkarmışlar. O elbise de Topkapı'da müzede galiba sergileniyormuş. Arkadaşlar, Atatürk de öldükten uzun süre sonra yine bekletilmiş. Hatta cenaze namazı bile kılınmamış. Hazreti Muhammed'in de öldükten sonra uzun süre gömülmüyor. Çünkü cenaze namazı kılan kişi o ümmetin reisi önde olacağı için, onun arkasında duracağı için insanlar ondan sonra kim halife olacak, kim o toplumu, ümmeti yönetecek diye kavgaları başladığı için, çekişmeleri başladığı için uzun süre zaten cenazesinde çok az kişi varmış ve uzun süre o şekilde onun naaşı diyelim kalmış. İsa'yı söylemeye gerek yok. Biliyorsunuz İsa'yı zaten çarmıha germeye çalışıyorlar. Bence onu yapamıyorlar da Kur'an'da da onu çarmıha germediler diyor. O kadar da değil yani. Ondan sonra Kur'an'da öyle yazıyorsa doğrudur. Ne diyor Hulki Cevizoğlu? Çünkü diyor dahiler, toplumu ileriye yukarıya götürmek durumunda olan dahiler toplum tarafından anlaşılmamışlardır diyor. Anlaşılmamışlardır ve sevilmezler diyor. Çünkü onlar aynı zamanda da hakikatleri gösterirler. Hem şaşırtırlar, hakikatleri gösterir, kızdırırlar toplumu. Ve hatta biliyorsunuz İsa yerine Barabbas diye bir haydut var, katil, birkaç kişi öldürmüş vesaire. Topluma soruyor Pilatus vali, diyor ki bugün birisini serbest bırakma hakkım var benim.
Ama diyor bunu size soracağım. Kimi serbest bırakayım? Yani şu diyorlar, şu Yeşu'yu mu? Cesu, Yeşu neyse. Ondan sonra biz ona İsa diyoruz. Yoksa şu Barabbas'ı mı diyorlar. Herkes Barabbas'ı serbest bıraktı. Yani bir katil, bir hırsız neyse. <laughs> Diğer yanda bir peygamber. Allah'ın sevgili peygamberlerinden birisi falan. Yani ne diyor halk? Toplum diyor ki, halk diyor ki sen Barabbas'ı bırak yani onu öldür, çarmıha gel. Neden? Hakikati söylüyor, doğruyu söylüyor çünkü. İnsanları şifalandırmak istiyor. Hatta şifalandırıyor. Körlerin gözünü açıyor, yürüyemeyenleri yürütüyor. Bir sürü mucize gösteriyor. Ölüleri diriltiyor arkadaşlar. Ne diyor? Birbirinizi sevin diyor ya. Birbirinizi sevin. Size kötülük yapanlara dua edin diyor. Ondan sonra kimseyi düşman bellemeyin diyor. Bak bak bak. Ya. Tesla'nın binlerce buluşu var arkadaşlar. Çoğu anlaşılmamıştır ve şu anda bizim kullandığımız şeylerin çoğu ne derler, bu teknolojinin çoğu mesela uzaktan kumandadan tut, işte radyo, televizyon, her şey onun şeyidir, elektrik, ondan sonra onun buluşunun sonucudur aslında. Daha birçok şey. Ama ne demiştir Tesla? Bugün sizin olabilir ama gelecek benimdir diyor. Çünkü gelecek benim buluşlarım ve fikirlerimin doğrultusunda aydınlanacaktır diyor. Şimdi ancak ve dahi şimdi arkadaşlar durum biraz farklılaştı tabii ki. Artık toplumun ortalama düzeyi, seviyesi yükselmeye başladığı için bakın dahiler eskisi gibi öyle çile çekip kenara geçip böyle şeylerde çürümüyor, hapislerde ya da küçük otel odalarında falan. Ne oluyor? Şu anda dahiler dünyanın en zengin insanları oluyor. Bak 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 bak. Durum değişti şimdi. Değil mi? Yüksek teknoloji, yüksek büyük buluşlar yapan genç insanlar dünyanın yeni liderleri oluyor ve bunların sayısı çoğalacak.
Bunların sayısı çoğalacak. Neden? Artık toplum, insanlık bir sıçramaya hazır hale geldi. Öyle eleştirelim, taşlayalım, öldürelim, vuralım, kıralım falan. O dönem geçti artık. Geçiyor. Daha da hızlı geçecek. Ve çok kısa sürede çok büyük buluşların, çok büyük keşiflerin, teknolojik imkanların ortaya çıkacağı harika bir çağa doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Harika bir çağa doğru ilerliyoruz. Benim buradan baktığım zaman gördüğüm bu. Ben biraz pozitif bir, küçükken de öyleydim. Benim ailem şaşırırdı ya, sen ne kadar pozitifsin falan, her şeye iyi tarafından bakıyorsun diye. Benim abim mesela şey yapardı. Sınav nasıl geçti dersin, asla iyi geçti demez. Adam 9 falan alır 10 üzerinden. Adam konuşur, anlatır falan yani işte. Neredeyse diyecek 0 falan diyecek. Yok. 9 alır. Herkes battık, bittik, öldük, geberdik modundaydı. Benim ailem öyleydi yani. Yani ben onların içinde çok böyle şey kalıyordum, tuhaf kalıyordum. Zaten abim <laughs> bir röportaj yaptım onunla, videoyla. Nasıl bilirdiniz var ya, hani ölmeden önce bir sorayım dedim yani. Beni nasıl bilirdin diye. Orada da mesai arkadaşlarım, asistanlarım falan vardı. Onların yanında <laughs> dedi ki tuhaf, çatlak biriydi falan dedi. Dedik yani çatlak derken what do you mean? Tuhaftı dedi. Yani ne yapmışım küçükken? Paltomu paltosu olmayan birine vermişim. Yepyeni paltomu. Abicim böyle çatlaklığa can kurban yani. Değil mi? Evet. Böyle çatlaklığa can kurban. Sonra sürekli arpacık kumrusu gibi düşünürdüm ben. Böyle sürekli düşünen biriydim. Abim gelir böyle yapardı ya. Ne yapıyorsun sen falan <laughs> derdi. Yani elimde değil, sürekli küçükken de düşünürdüm ben. Büyümüş de küçülmüş tipler vardı ya, onlardan biriydim. Evet, şimdi arkadaşlar birinci konuşma buydu. Yani dahilerin içinde yaşadıkları toplum tarafından pek anlaşılmadıkları sebebiyle biraz da böyle itici bulundukları, biraz kızgınlıkla karşılandığı falan. Yani şimdi o zamanki toplum İstanbul'un fethedilmesiyle falan ilgilenmiyor. Çünkü İstanbul'u fethetmek için bir sürü insan ölüyor, bir sürü para harcanıyor, vergiler falan filan. Yani onunla ilgilenmiyor. Yani İstanbul'u fethediyorlar, yıkılmış bir zaten o şey yarımada biliyorsun işte Sultanahmet, Sarayburnu, yani Yedikule'den itibaren öyle küçücük bir yer yani. Şimdiki aklımızla baktığımız zaman yıkık dökük saraylar, yıkık dökük bir Ayasofya, değil mi?
falan var. Efendim. Aslında ben kime vereceğimi biliyorum da kimse etkilemek istemem. Bu konuda hani politik olarak çok da konuşmak istemiyorum. Öyle bir şey yaptım. Yani kime vermeyeceğimi biliyorum ama. Neyse. Kime vermeyeceğimi söyledim ama kime vereceğimi söylemedim. Şimdi diyor ki yani o zaman halk diyor ki yani kardeşim İstanbul ne yani biz ne yapacağız burayı falan. Kimse oturmak istemiyor orada. İstanbul'da bak şimdi taşı toprağı altında herkes oraya toplandı. O zaman kimse oturmak istemiyor bile. Zorla Bursa'dan adam getirip oraya iskan ediyor Fatih. Zorla. Yani ticareti orada hareketlendirmek için neler yapıyor neler. Ya. Bu işler böyle arkadaşlar. Çünkü kimse evinde peygamber olamaz. Yani evinde, içinde bulunduğu toplum, ailesi, onun gerçeğin hakikatini, ululuğunu, yüksekliğini, büyüklüğünü kabul etmek istemez. Ya istemez. Dolayısıyla arkadaşlar bu akşam söyleyeceğim sadece bu kadar.